Kalp ve damar hastalıkları dünyada en önemli ölüm nedenlerinin arasında birinci sırada gelmektedir. Ülkemizde de bu böyledir. Son 60 yıldaki kalp ve damar hastalıklarının teşhis, tedavi ve korunmasındaki gelişmelere rağmen, baş döndürücü gelişmelere rağmen maalesef bu hala böyle. Kalp ve damar hastalıklarının en önemli nedeni ateroskleroz dediğimiz tıp dilinde halk arasında damar sertliği denilen hastalık. Bu hastalığın tanımı, kitaptaki tanımı yaygın ve ilerleyici bir hastalıktır. Yaygın olması şu demektir: vücutta nerede damar varsa her yerde görülebilir. İlerleyici olması da şu demektir: gerilemez, devamlı bu darlıklar ilerlemeye başlar. Fakat bu damarların beslediği en önemli iki organ vardır ki bunlardan birisi kalp ve diğeri de beyin. Bu hastalığın ölümcül sonuçları en çok kendini buralarda gösterir. Kalpte bu hastalığın yarattığı koroner damarlardaki darlıklar veya tam tıkanmalardır. Tam tıkanmalarda kalp krizi dediğimiz, infarktüs dediğimiz durum ortaya çıkar. Daralmalarda da hastaya çeşitli şikayetler ki bunun en başında gelen göğüs ağrısı, yürümekle, koşmakla, efor sarf etmekle ortaya çıkan göğüs ağrısı ve halsizlik, nefes darlığı gibi belirtiler verir. Bu daralmaların tespiti koroner anjiyo dediğimiz, halk arasında anjiyo denilen yöntemle yapılır. Bu ilaçlı bir film çekmektir. Yoksa çoğu halkımızdan çoğu kimsenin inandığı gibi, bildiği gibi, yanlış bildiği gibi bir tedavi yöntemi değildir. Yani anjiyo yapıldığı zaman damarlar açılmaz. Anjiyoyla bu damarlardaki darlıkların nerede, ne kadar olduğu, kaç tane olduğu, yaygınlığı saptanır. Bunun sonucunda ya ilaçla tedaviye devam edilir ya da eğer uygunsa balon stent uygulamasıyla bu damarlar açılır. Ama bunların uygun olmadığı çoğu durumda da bypass dediğimiz operasyon gerekmektedir. Bazı hastalar bize sorarlar. Hocam siz bypass'ı yaparken hastalıklı damarı yerinden çıkarıp da yerine başka damar mı takıyorsunuz derler. Hayır, öyle değil. Hastalıklı damarlar ve o daralmış bölgeler yerinde kalır. Biz vücuttan aldığımız damarlarla ki bunların en önemlileri meme içinde seyreden meme damarı ve bacaktaki toplar damardır. Bunları darlık bölgesinin ilerisine köprüleme yapıyoruz. Buna bypass ameliyat deniyor. Standart olarak bypass ameliyatları açık kalp ameliyatı tekniğiyle yapılır. Bu ne demektir?
Kalp ve akciğer belli bir süre durdurulur. Bu organların görevi pompa dediğimiz bir makineye verilir. Bu sürede de biz cerrahlar işimizi, bypass işlemimizi gerçekleştiririz. İşimiz bittikten sonra da kalp, özel bir ilaçla durdurulmuş olan kalp tekrar çalışılır. Uygun bir ortam sağlandıktan sonra da hasta kalp ve akciğerler makineden ayrılır. Ancak bu makina çok da masum değildir. Bazı yan etkileri vardır. Uzun süre kullanıldığı zaman hastanın yaşına, ek hastalıklarına bağlı olarak bu zararlı etkiler kendini daha fazla gösterebilir. Peki durdurulmadan kalp, bu makine kullanılmadan yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama bunun için çok iyi bir tecrübe ve çok iyi organize olmuş bir ekip gerekmektedir. Biz hastanemizde yaptığımız bypass operasyonlarının hemen hemen %95'ini kalbi durdurmadan, atan kalpte yapmaktayız. Böylece hastaların iyileşme süreci daha hızlı olmakta, hasta daha çabuk taburcu olmakta, normal hayata daha hızlı geçmektedir. Ama bu dediğim gibi çok ciddi bir tecrübe ve hüner isteyen bir durumdur. Her merkezde bu başarılamaz ama hastanemizde %95'ini biz bu yöntemle yapmaktayız.